Bak güzelim. Onunla evleneceksin.
Apo, sen bayağı birinci sınıf godoş olmuşsun. Kendi elinle beni o manyağa veriyorsun. Sen ne biçim erkeksin?
Evleneceksin dedimse, tam bir evlilik değil. Nikahtan önce polis basacak, o Tarzan denilen deliyi alıp gidecek, sonra biz evleneceğiz. Balayına istediğin yere gideriz. Tamam mı?
Buna da peki. İnşallah gene bir aksilik olmaz da o Tarzan denilen adamla ömür boyu evli kalmam.
Ne haber?
İyilik valla.
Çok fiyakalısın ha.
Yok ya.
Bana bak, kendine iyi bak. Salon çok kalabalık.
Olur, bakıyorum.
Hadi eyvallah.
Hangi hayvan koymuş ceketi buraya?
O hayvanı görmedim valla.
Ne oldu?
Tamam patron, eroini cebine koydum.
Güzel, on dakika sonra bu Tarzan manyağından kurtuluyoruz.
Hı hı.
Zeki, bundan sonra senin payını artırıyorum. En büyük parayı sen alacaksın.
Sağ ol baba. Buyur Melahat yengeciğim.
Belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak...
Bir dakika! Nikahı durdurduğum için özür dilerim.
Oo müdürüm! Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Bir ihbar var. Hepinizin üzerini aratmak zorundayım.
Ee, sayın misafirler, lütfen sakin olun. Polise yardımcı olmalıyız. Evvela beni arayın. Ha? Ulan Zeki, ne biçim iş bu?
Vallahi patron ben de anlamadım. Onun cebine koydum, sizin cebinizden çıktı. Bak şimdi gör. Müdürüm, Rıfkı'yı da arayın. Onun cebinde de eroin var. Kendi elimle koydum.
Ya, kendi elinle koydun ha?
Ha?
Onu aramaya lüzum yok.
Müdürüm, bunların hepsi aynı şebekeden.
Hı.
Melahat da dahil.
Hepsini tutuklayın hadi. Götürün.
Hmm.
Aa!